Arkadaşlar on dört yabancı var. Çarpı on sekiz takım iki yüz elli iki tane yabancı oyuncudur. Bunların yarısı
Çöp olsun.
e, kaliteli adam olsun. Her yıl yüz tane oyuncu aşağı yukarı Süper Lig kulüplerinde yüz tane oyuncu içeri giriyor ve dışarı çıkıyor.
Evet.
Yani alma satma oluyor. iki yüz bin euro ortalamayla, çok daha fazladır ama iki yüz bin euro ortalamayla menajerlik bedeli olsa yirmi milyon euro yapar yüz oyuncuda.
seksen lira.
Senede. Senede yirmi milyon euroluk aldım verdin yabancı oyuncudan, bak yerliyi saymıyorum. Yabancı oyuncudan aldım verdim menajerlik parasıdır bu. Bu yirmi milyon euro ki çok az bir rakamla söyledim.
Doğru.
Şimdi bundan vazgeçer mi abi kulüp? Menajerci, kulüp, menajer, komisyoncu hoca vazgeçer mi abi?
Yani sistem, yani trafik.
Kurşun ya da gümüş.
Temelde aynı şeyleri anlatıyoruz.
İşte zaten
Gümüş ya da kurşun demiş Pablo Escobar. Dolayısıyla denetlenmeyen her sektör, denetlenmeyen her finansal sektör kendi mafyasını üretir.
Mevzu denetim zaten.
Kendi ekonomisini üretir. Kendi trafiğini üretir.
doğru.
Dünyanın kuralıdır. Bugün bir açıklama rapor var yayınlandı. beş büyük ligde bu sene ödenen menajer komisyonu parası iki yüz doksan milyon dolar. Bu sene. Birinci tabii ki Premier Lig. İkinci İtalya Ligi. Üçüncü Portekiz Ligi. Komisyon bedeline bak. Portekiz zaten menajerlerin takımları var.
Tabii.
Porto Morto menajerlerin takımı yani. Demek ki beş büyük ligde üç yüz milyon dolarsa bu kadar büyük paranın döndüğü yerde denetim de yoksa eğer burada her şey temizdir diyemezsin.
Bu denetimi dünya üzerinde getirmek lazım ama.
Ama getiremezsin.
İşte bak Pogba, Pogba transferinde menajere ne kadar girdi, İtalyan yöneticiye ne kadar girdi, İngiliz'e ne kadar girdi cebine.
Niye getiremezsin? Niye getir? Şimdi neden getiremezsin? Neden getiremezsin?
Ayrı ayrı bakacaksın.
Neden getiremezsin? Şimdi sen genelde dü- yani dünya ekonomisinde açığı bir yerden, yani para temizlemeyi bir, bir yerlerden yapman lazım, para temizliğini.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Çünkü on bir Eylül'den sonra dünyanın neresinde olursan ol, hangi bankayla çalışırsan çalış, belli bir miktarın üstünde parayı bir yerden bir yere gönderdiğin zaman, belli bir miktarın üstündeki parayı Amerika bu parayı kontrol ediyor.
Nereden buldun diyor.
Tamam. İster Rusya'dan Fransa'ya gönder, ister burada Almanya'daki amcaoğluna gönder.
İsviçre bankamdan göndersem?
Niye sadece Amerika Serdar?
Amerika diyor ki sadece Amerika. Bu finansal terörizm, terörizmin finansmanı, terörün finansmanı diye.
Tamam. Amerika o gücü, yetkiyi kendine nerede buluyor?
Abi orada biliyorsun şey de onda.
Kurulmuş bir sistem var.
Bütün dünyanın altınları da Amerikan Merkez Bankası'nda.
Ha, o yüzden öbür, öteki muhabbetler oluyor. Şu andaki muhabbetler.
Tamam. Dolayısıyla Amerikan Amerika'da iki tane şey çok önemlidir. Bugün şeye var mı Alman yurt dışında akrabanız var mı?
Benim hiç yok valla. Ha bir tek Fatih abim var Hollanda'da.
Akrabam yok.
Hollanda'daki Fatih abin senden borç istedi.
beş bin euro gönderdim.
beş bin euro gönderdi. Önce Amerika'ya soruyorlar.
Hadi ya.
Evet. Sen buradan Rus bankasından gönderdin.
O oradan Hollanda Bankası'ndan alacak. Amerika bakıyor abi. Ha diyor bana bir şey oldu. Tamam diyor. Bugün gitti adam. Bunun Fatih abisi diyor. Tamam. Şimdi şimdi o zaman da bakıyor.
Peki Fatih abiye üç yüz bin euro gönderdim. Hayır hayır. Onun belli bir limiti var mı? Çünkü Türkiye'de galiba elli...
Ya yüz euro, ya bin euro gönderirsen bakmıyor.
He.
Ya bir beş bin euro da belki bakmıyordur.
Onu atmaya çalışıyorum.
Belki on bin euro diye biliyorum ben.
Hı, tamam.
Belli bir miktarın üstü şeye gidiyor abi. Kontrol mekanizmasına giriyor. Şimdi kontrol mekanizmasına girmemesi gereken paralar var. Dünya ekonomisinin ihtiyacı var bunlara. Tamam mı? Bu paraların da aklanacağı üç dört tane yer var.
Bunlardan biri de spor diyorsun.
Biri spor. Biri sanat, resim yüz milyon dolar. Niye? Öyle. Adam diyor ki işte bu pisuarı ters çevirdim ben. Tamam mı? <laughs> Modern sanat diyor. Buna diyor elli milyon dolar diyor. Tamam abi diyor adam. Mesela.
O paranın temizlenmesi lazım.
Anladın mı? Ha, tabii abi şimdi ama bunu işte Sotheby's'de yapıyor. Anladın mı? Hani giyiyorsun fırağı.
Kravatlı yapıyor bu işi.
Tabii.
Ha, ha. Yani böyle, fıraklı yapıyor.
Fraklı yapıyor yani.
Öbür tarafta da bunlar fıraklı yapıyorlar. Jorge Mendes'ler bilmem ee, anladın mı?
Lobide buluşuyorlar diyorsun. Akşam sekizde.
Hani işte bir neydi onlar, Ma, Ray, Raiolalar filan.
Rayolalar.
Bir tane Alman var o. İngiliz var bilmem ne. Onlar. Onlar da böyle elit ortamdalar yani. Oranın da Sotheby'si o. Şimdi bizim arkadaşlarımızın acımasız şey yapıyorlar. Yani bizim, bizimki ya,
Çok sosistik anlattın.
Güzel anlattı değil mi?
ya bizim arkadaşlarımız kurban pazarı gibi yapıyor yani. Anladın mı? <laughs> Baba filan.
Oldu mu? Hallettik falan.
O zaman da olmuyor yani. Yazık oluyor. Kulübe yazık oluyor. Çünkü bu buradan bunu yaparken oradan hakikaten iyi futbolcu veriyor bir taraftan da. Ya bir taraftan da iyi futbolcu veriyor. O yani yani burada bizim bir davar pazarlığı gibi yani, tamam mı?
Arsène Lupin yani ki var hırsız.
Bak Ramazan Aydın'da dünyada işleyen bir çarka şu anda çomak sokuyorsunuz demiş. Kızacaklar size.
Ya nereye sokmak istiyorsun? Sok, biz sokabilsek biz zaten çarkın içine bizi de alsalar diye bekliyoruz.
Ya mis gibiz ya. Hayır.
<laughs> Alsalar diye bekliyoruz.
Bizi de alsalar hacker, hacker oluruz yani. Biz de parayı alırız.
Şimdi dolayısıyla arkadaşlar yirmi milyon lira dolar euroluk en az en az yirmi milyon euroluk yıllık hacimi senin Ahmet'in, benim Mehmet'im, senin oğlan Cemil iyi futbolcu olacak diye hiç kimse yedirmez abi.
Ben bu programa selameti açısından. Peki reklama gidelim. Devam edelim sonra.